Oldu. Bunu sen seçtin Doğa. Bu senin tercihin. Hanginiz hamilesiniz?
Benim.
Ya şimdi bu çocuğu doğuracağım derse? Fatih birisiyle görüşüyormuş. Doğru mu bu?
Bu akşamı bir atlatalım. Pembe Hanım karşıma alıp konuşacağım.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Apo ve Işıl sahnesi görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizde artık tüm dengeler değişecektir. Apo Işıl'a aşık olacak ve yeniden Pembe Hanım'dan boşanmak isteyecektir. Sizce Pembe Hanım başına gelen felaketleri hak ediyor mu? Pembe Hanım artık iyi bir insan olmalı mı? İkinci bir ihanetle karşı karşıya kalan Pembe Hanım bu sefer ne yapacağını şaşıracak ve intikam planları yapmaya başlayacaktır. Öte yandan Doğa ve Fatih'in tam da arası düzelmişken Fatih yine Doğa'yı hayal kırıklığına uğratacak bir hamle yapacaktır. Nursema ise artık Firaz'dan hoşlandığını kabul edecek ve ne pahasına olursa olsun İlhami ile evlenmekten vazgeçecektir. Öte yandan Kıvılcım kısa bir süre sonra düşük tehlikesiyle karşılaşacak ve Ömer'le yeniden evlenecektir. Sizlerin bu konudaki düşünceleri neler? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. İyi seyirler.